Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yepyeni bir haberle geldim. Duy Beni'nin Melisa'sı Sümeyye Aydoğan taytıyla pilates pozu verdi. Star TV ekranlarında yayınlanan Duy Beni dizisinde Melisa karakterini canlandıran ve bu rol ile dikkatleri üzerine çeken oyuncu Sümeyye Aydoğan oyunculuk performansıyla sık sık gündeme gelen isimler arasında yer alıyor. Son olarak dizide yer alan sahnelerle sosyal medyaya sallayan genç isim pilates yaptığı anları takipçileriyle paylaştı. Daha önce Kahraman Babam dizisinde rol alan ve son olarak ekranda Duy Beni dizisinde Melisa karakterini canlandıran Sümeyye Aydoğan hem oyunculuk performansıyla hem de özel hayatıyla sık sık konuşuluyor. Lise döneminde yaşanan zorbalıkların konu alındığı Duy Beni'de rol alan isim spor paylaşımlarıyla sosyal medyayı salladı. Star TV ekranlarında yayınlanan Duy Beni dizisinde Melisa karakterini canlandıran Sümeyye Aydoğan dizideki performansıyla oldukça dikkat çekmişti. Rol arkadaşı Utku Coşkun ile sahneleri çok konuşulan isim sosyal medyada aktif şekilde paylaşım yapmaya devam ediyor. Daha önce Kırmızı Kamyon, Sadakatsiz gibi dizilerde rol alan isim taytlı pilates paylaşımıyla takipçilerini adeta büyüledi. Ünlü oyuncu pilates yaparken çekildiği gerilme anlarını da takipçileriyle paylaştı. İşte Duy Beni'nin Melisa'sı Sümeyye Aydoğan'dan çok konuşulan bazı fotoğraflar.